Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Bugün yine benden istenen bir tarot videosu konusuyla sizinleyim. Şubat ayında kalbimdeki kişiyle alakalı neler yaşayacağım? Konumuz bu olacak. Ve yine iki tane tarot deste seç hazırlayacağım. Ee, o tarot destelerimi sizin yine gözünüz önünde hazırlayıp sizden kalbinize, içinize hangisi siniyorsa onu seçmenizi rica edeceğim. Her zaman diyorum, bunlar genel kolektif adına e, yapılan tarot açılımlarıdır. Siz içinden kendinize uyan mesajı almanız, uymuyorsa da almamanız kıymetlidir. Ve e, aynı zamanda bakmadan evvel böyle e, videoları izlemeden evvel daha doğrusu biraz daha sessiz bir ortamda olmak, yoğunlaşmak, e, aklınızdaki kişiye, kalbinizdeki kişiye yoğunlaşmak kıymetli. Her videomda söylemeyi, biraz en başta söylemeyi daha doğrusu unutuyorum. Şimdi aklıma gelmişken hemen videonun başında söylemek istedim. O yüzden şimdi kartlarımızı hazırlamak istiyorum. Fazla vakit geçirmeden yine iki tane kartımız var. Bir kırmızı mum için hazırlayacağım. Bir deste de siyah mumumuz için hazırlayacağım. Bakalım neler çıkacak kalbimizdeki insanla Şubat ayında neler yaşayacağız? Hemen bir hazırlayalım. Önce bir kırmızı mum için kartlarımızı hazırlayalım. Bakalım bakalım Şubat ayında neler çıkacak. Bu arada Instagram Klotho Yağmur sayfamdan e, takip etmiyorsanız etmenizi rica ediyorum. Çünkü genelde tarot konusu videolarımı e, oradaki e, takipçilerime soruyorum ve anketler yapıyorum. Aynı zamanda tabii günün tarot enerjisi, tarot açılımlarını da gerçekleştiriyorum ve tabii ki günün enerjisine göre sayı sekansları da hazırlıyorum. Bunlardan da faydalanmak isterseniz Instagram sayfama her zaman beklerim. Evet, şimdi birinci destemizi bir hazırlayalım. Bakalım Şubat ayında aklınızdaki kişiyle, kalbinizdeki kişiyle hangi durumda olacaksınız? Evet. Bir de dönüşüm kartlarımıza bakalım. Şubat ayında hangi dönüşüm, hangi kehanet enerjileri olacak? Oradan da bir kartımızı ekleyelim. Evet, kırmızı mum birinci destemiz hazır. Şimdi ikinci destemizi hazırlayalım.
Evet, ikinci destemizde hazır. Bir de onun da Şubat ayındaki kehanet dönüşüm kartına bir bakmak istiyorum. Onu da hazırlayalım hemen. Evet. İki tane destemiz hazır. Birinci destemiz kırmızı mum, ikinci destemiz siyah mum olarak hemen hazır. Birinci deste, ikinci deste. Şöyle bir yoğunlaşın bakalım. Kırmızı mum mu, siyah mum mu? Bunlar her zaman söylüyorum. Bunlar benim artık e, işaretlerim gibi oldu yani. E, her videomda artık o ikisini kullanıyorum. En baştan beri onları kullanıyorum. Onların enerji e, yüklemesi oldu artık kartlarıma. Böyle bir özdeşleştiler. O yüzden de değiştirmiyorum. Ama yakın zamanda biraz böyle e, dekor konusunda olsun, e, bazı konularda yenilik düşünüyorum. Onları da zaten Instagram sayfamdan paylaşacağım yakın zaman diliminde. Hadi bakalım, kırmızı mum mu siyah mum mu? Ben size biraz böyle kendinize bırakıyorum. O kişinin adını, yüzünü, gözünü bir aklınıza, beyninize, zihninize bir getirin bakalım. Hangisi size daha yakın hissettiriyor bu destelerde? Evet. Müsaadenizle birinci desteğiyle başlıyorum. Şöyle kenara alalım. Şöyle yapalım. Hatta bozmadan sırasını. Evet, kırmızı mumdan birinci destemizden başlıyorum. Haydi bakalım. Şubat ayında kalbimizdeki kişiyle neler yaşayacağız? Bize ne söylüyor? Hangi gelişmeleri kartlarımız veriyor? Evet. Şimdi kalbinizdeki insanla alakalı e, güvenemediğiniz konular var. E, biraz kaçak göçek davrandığını hissediyorsunuz ya da düşünüyorsunuz. Bir şekilde eski günlere, eski canlı, sevgi dolu, daha huzurlu ilk zamanlara, hatta hani derler ya biraz cicimayı, o ilk flörtöz haller, onlara dönmek isteği bilinçaltınızda var. Karşınızdaki insanda da aslında, kalbinizdeki insanda da bu var. Ee, ama kendi hayatıyla alakalı gerçekten de dürüst olmadığı, bazı noktaları yerine oturtturamadığı etkiler görüyorum burada. Ve ama bir şekilde de size mutluluk, memnuniyetlik vermek istiyor, cömert davranmak istiyor. Şubat ayında da size böyle daha böyle nasıl söyleyeyim, daha cömert, daha sevgi dolu, daha kalbini açarak tekliflerde bulunacağını görüyoruz burada. Bazı tekliflerle gelecek, bazı şans vermelerle gelecek. Çünkü bir şekilde o ilişkinizin temelini sağlamlaştırmak adına davranışlar göstereceğini görüyoruz. Ve sizin sabrettiğiniz, tahammül ettiğiniz konularla alakalı, bu kişiyle alakalı, kalbinizdeki kişiye sabrettiğiniz yani konularla ilgili bir ödül ayı gibi olacak. Hatta size birçok e, sorun olarak gördüğünüz ilişkinize dair rahatsız olduğunuz konularla ilgili rahatlayacağınız bir ay olarak görünüyor. Gerçekten de kendisinden birazcık daha e, bu ilişkiye sahip çıkmasını, bu ilişkiye ciddi şekilde bakmasını, bu ilişkiye daha sevgi dolu duygularını göstererek davranışlarda ve e, sözlerde bulunmasını istiyorsunuz siz. O da aslında böyle olmak istiyor ama e, duygularını onun için konuşmak, duygularını çok böyle açık bir şekilde e, ortaya sunmak ya da karşı tarafa söylemek konularında birazcık kendisini geliştirmesi gerekiyor. Birazcık daha kendisini karşı tarafa sevgi vermek, mutluluk vermek konusunda güçlendirmesi gerekiyor. Olgunlaşması gerekiyor karşınızdaki, kalbinizdeki kişinin. Ve e, aslına bakarsanız sizinle çocuklar gibi şen. Yani bu duyguları e, içinde her zaman hissediyor ama biraz gösterme konusunda eksiklikler var. Ama Şubat ayında size e, gerçekten de sizin beklentiniz doğrultusunda bir mutluluk, bir memnuniyet vereceğini, daha cömert davranacağını söylüyor burada. Ve buradaki bilinçaltı mesajı diyor ki ben diyor şu anda biliyorsun özellikle iş alanı ya da maddi kapısıyla alakalı bir uğraş veriyor. Diyor ki ben diyor hayatımı diyor düzeltmek için işimi, gücümü ya da paramı yerine düzenine oturtturmak için biraz seni ihmal etmiş olabilirim. Biraz sana karşı sevgimi göstermiş, gösterememiş pardon olabilirim. Fakat öyle ya da böyle Şubat ayında sana daha duygu yüklü geleceğim. Çünkü hayatımda birçok şey düzelecek ve sen bana sabrettiğin için pişman olmayacaksın. Ve kalbinde beni tuttuğun için pişman olmayacaksın. Ben sana gerçekten de daha duygu yüklü geleceğim. Ve Şubat ayında daha da senin yüzünü güldüreceğim ya da yüzünü güldürecek sevgi cömertliğinde e, teklifler, duygusal teklifler, E, birliktelik teklifleri, bir arada olma teklifleri, yani o aşkı, o sevgiyi beraber yaşamanıza dair adımlar atacağını size söylüyor Şubat ayında. Daha böyle e, mutluluk verici ve cömert davranacağını burada görüyoruz. Öyle ya da böyle bu insanda, kalbinizdeki insandan siz kalbinizi sevindirecek teklifler alacaksınız. Bir de ummaya da bilirsiniz, yani bu kadar, hani bu kadar duygusal nasıl oldu bu, ya da bu kadar duygusal nasıl davrandı, yok canım bundan bir şey olmaz, hani ruhu e, bana bu kadar duygusal davranmaz derken şaşırtacak bir e, şey yapacak, o öyle sağ gösterip sol <laughs> soldan bir davranış yapacak gibi gözüküyor kalbinizdeki insan. Ve gerçekten de hani şuradaki bir güven sorunu var dedik ya, kaçak göçek sanki davranıyor diye. Bu da size söylüyor. Yani diyor ki siz diyor evet kalbinizde bu insanı tutuyorsunuz ama o insanın e, o kaçak göçekliklerini, o hani e, istemediği konularda e, vın yok oluşlarını, kendi köşesine çekilişlerini, işte ona güvenemediğiniz alanların hepsini katıyorum. Bunları siz biliyorsunuz diyor. Yani bunu da diyor tarotun nedir? Bilinçaltı kartı okumasıdır ve hani gördüğünüzde diyor görmemezlikten gelmeyin. Evet böyle güzel şeyler olacak ama tedbiri elden bırakmamak e, güvenin şayanındandır. Yani güvenin temelindendir. Ama bir şekilde de size karşı o mutluluğu, o çocuksu mutluluğu e, vermek istiyor bilinçaltında ve sizi bir şekilde memnun edecek, mutlu edecek. E, ama bu memnun mutluluk edişleri şimdiye kadar birazcık böyle e, daha egosal, kaba, e, biraz ukalaca tavırlarla olmuş olabilir ama bu değişecek olarak Şubat ayında görünüyor. Yani Şubat ayında siz daha hani böyle ondan beklentisiz bir aydayken e, o sizdeki belki de geri çekilişi, o sessizliği anlayıp ne yapacak? Üstünüze daha duygusal gelecek olarak gözüküyor. Dönüşüm kartımız e, yani Şubat ayında biraz daha böyle e, kalbinizdeki insanla alakalı akışta kalmanızda fayda var. Ve nedir? Kendinizi e, bu ilişkiye ne dair ne de bu ilişkiden uzak olarak hissetmeyip karşınızdaki insan insanın davranışlarına ve e, konuşmalarına göre bir karar vermeniz ya da bir e, duruş sergilemeniz bence kıymetli. Ama daha duygusal geliyor Şubat ayında. E, biraz daha böyle sizin kıymetinizi bilerek hatta e, Şubat ayında hal ve hareketleri olacak kalbinizdeki kişinin. Evet. Birinci destemiz bu şekilde. Şimdi bakalım bakalım ikinci desteği seçen arkadaşlarımızın e, kalbindeki kişiyle Şubat ayındaki gelişmeleri nasıl olacak bir bakalım. Evet. Oo. Evet, şunu bir alalım. Siyah mumumuza geldik, yani ikinci destemize. Kafalar karışmasın sonra.
<clears throat> Evet, şimdi ikinci desteği seçen arkadaşlarım, kalbinizdeki o kişiyle alakalı bir kere Şubat ayında bakın birinci kartımız adalet kartı, ikinci kartımız mahkeme kartı. Ben şimdi şunlardan bir bahsedeyim size. Yani e, bu kalbinizdeki insanla alakalı bir adalet e, tercih ediyor, yani tescilleniyor. Bir gerçekten haksızlığa uğradıysanız, onun tarafına üzüldüyseniz, şimdiye kadar hani haksızlığa uğradığınızı düşündüyseniz, yani size bir şekilde olumsuz yansımalar olduysa bir kere bununla alakalı artık bir ödeşme ayı gibi bir ay Şubat ayı. Ve mahkeme kartı, yani o insanla alakalı muhakemeler, mantık ve duygu arasında dengeler kurulacak ve karşınızdaki, yani kalbinizdeki kişi de aynı muhakemeleri yapacak. Ama o muhakemeleri yaptığında siz nasıl kendinizi güçlü hissederken o yaptığı haksızlığın farkında olacak. Resmen hakkınızı teslim etmek isteyecek Şubat ayında. Hani ben bir haksızlık yaptım. Ve bununla alakalı da etrafınızdan destek alacaksınız. Arkadaşlarınız, dostunuz, ailenizle alakalı destekler de alacaksınız Şubat ayında. Kalbinizdeki insanla alakalı. Bu destekler sizi yalnız bırakmamak konusunda. Bir de e, onunla alakalı düşünceleriniz ve duygularınızla alakalı inancınızı e, gerçekten de çok güçlü tutuyormuşsunuz kalbinizde, sevginizi, inancınızı. E, Şubat ayında bir tazelenme yaşayacaksınız onun davranışları sayesinde. Çünkü hani bir şekilde e, o pişmanlığı, adım atışı, adım attığındaki o samimiyeti e, hissedeceksiniz gerçekten de. Ama e, şimdi şöyle bir kart var gerçekten de. Burada diyor ki bize, yani e, gü- güvenmediğin, yani rahatsız olduğun ya da durumlarla ilgili bence gerginlik e, biraz yaşayabilirsiniz konuşmalarda, iletişimlerde. Önceki olan belki aranızda geçen hmm, sizi üzen hatalı davranışlarıyla alakalı. E, bununla alakalı bir gerginlik yaşanabilir. Ama yani o yanları bu Şubat ayında da sizi yani üzdüğü taraflarla alakalı bir e, düzeltmesi fazla yok. Sadece duygularını daha yoğun, hani haksızlık yaptığını dile getirerek gelecek. Ama hani onunla alakalı siz kendinizi çok çaresiz hissediyorsunuz ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Yani bir şekilde onunla alakalı her şeyi yapmışsınız. Elinizden geleni yapmışsınız, kalbinizden geleni yapmışsınız. Yine aynı şeyleri yaşayabilirsiniz diyor kartlarımız. Yani aynı durumları konuşursanız, aynı sorunları ya da size yaşattığı sorunları, üzüntüleri konuşursanız ısıtıp ısıtıp tekrardan aynısını yaşayabilirsiniz. Bu noktada eğer bir insana affedecekseniz ya da kalben hala ilişkiniz devam edip kendisinden o sizin hak, size yaptığı haksızlığı da anlamış, size gelip ya da bir konuşma yapıyorsa Unutmanız gerekiyor yani ilişkinizin şifalanması için. Aynı şeyleri konuşursanız sıkıntılar devam eder. Çünkü aynı şeyler konuşulduğu zaman e, yine sizi aynı sıkıntılar içerisinde bırakabileceğini gösteriyor. Biraz yönlendirmeye de ihtiyacı var. Biraz hani affedilmeye, e, biraz hoşgörüye de ihtiyacı var. O yüzden eğer ki tamamen onu affetme içgüdüsü ya da onunla alakalı ilişkinizi tam anlamıyla güzelleştirmek için geçmişe takıntılı bir haliniz var ise güzelleştirmenin önünü kapatırsınız. Bu noktada o geldiğinde kendinizi de değerlendirmeniz de bence önemli. Tamam ben bu insanı affediyorum ya da tamam devam ediyorum ama eski olanları, eski üzdüğü şeyleri unutacak mıyım yoksa içime sığdırmayıp her e, ne derler ilk tartışmada ya da ilk kızdığım anda söyleyecek miyim? İşte öyle şeyler olursa tekrardan bir kısır döngüye de girilebileceğini söylüyor ikinci destemiz aslına bakarsanız. Ama Şubat ayında öyle ya da böyle kalbinizdeki insanla alakalı kendinizi daha sağlam, daha güvende hissedeceksiniz. Fakat Şubat ayında da e, şu anda kalbinizdeki insanla alakalı kendinize ağır gelen, problem olarak gördüğünüz konularla ilgili şuradan bir kart çekeceğim. Evet, yani çoğunlukla şunu anlıyorum aslına bakarsanız. Yani Şubat ayında da evet problem ettiğiniz, sorun ettiğiniz durumların etkisi evet devam edecek. Ama e, sizin sorun ettiğiniz bence ilişkinin tam anlamıyla ya adının konmaması, ya geleceğinin adının konmaması ya da bu insanın tam ilişkiye e, böyle dört elle sarılmamasıyla alakalı bu noktalara dikkat etmek lazım. Yani kendinizi evet daha güvende hissedeceksiniz. Çünkü uğradığınız haksızlıkla alakalı karşınızdaki insan hakkınızı da teslim edecek. Evet ben sana bunu yaptım, pişmanım ya da e, bunu yapmamalıydım. Yani bir itiraflar olacak Şubat ayında kalbinizdeki insanla ilgili. Ama şu noktaya yani daha böyle sahipkar, daha ilişkinin içerisinde kendisini görmekle alakalı bir problem varsa bu noktaya dikkat etmek de Şubat ayında önemli. Burada bir meditasyon var. Dönüşüm kartımız. Kehanet. Yani demek oluyor ki bu kart kombinasyonuna bu geliyorsa sizin aslına bakarsanız ikinci desteği seçen arkadaşlarım ne istediğiniz konusunda e, kendinize bir böyle alıp karşınıza ben ne istiyorum? Bu ilişki ya da bu kalbimdeki insan bana istediklerimi veriyor mu? Veriyorsa ne kadar veriyor? E tamam e, hayatında belki aşamalar geçiriyor karşımdaki insan, sabredecek kadar e, sevgim yeterli mi ya da benim psikolojim yeterli mi? Demek de önemli ve aynı zamanda da bu ara kendinizi unutmuş olduğunuzu düşünüyorum ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Hani bu kalbinizdeki insana yoğunlaşmaktan dolayı kendi mutluluğunuzu, kendi sevdiğiniz şeyleri yapmayı geri plana atmış olabilirsiniz.
Bunlarla alakalı kendinize daha fazla değer vermenizin gerektiğini söyleyebilirim sevgili ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Yani evet, bazen kalbimizdeki insanın problemleri gelmesi, gitmesi, şunu yapacak mı, bunu diyecek mi, ne olacağız, bu ilişkinin geleceği ne olacak derken bir sürü sorunun içinde boğuşabilirsiniz. Bu noktalarda bence bir her zaman bir kenara çekilip sessizce düşünmekte fayda var. Ben her zaman diyorum, kangren olan, yani danışanlarıma kangren olan ilişkilerden uzak durmak gerekli. Çünkü o bir kısır döngüye giriyor ve size istediğinizi de vermiyor. Zamanınızı alıyor, psikolojinizi bozuyor. Ee, hiç kimse acıdan korkmasın, kimse acıdan ölmüyor. Bunu e, hepimiz biliyoruz. O yüzden tabii ki de emek verilmesi gereken ilişki için sonuna kadar sabır, sevgi verilmesi de gerekiyor. Ama sizin de kıymetli olduğunuzu hissettiğiniz noktalarda hepimiz dört dörtlük değiliz. Hepimiz hatalar yapabiliriz. Karşımızdaki insanı üzebiliriz. Ama telafi ediliyorsa, karşınızdaki insan pişmanlığını anlıyorsa, size bir şeyler katıyorsa, zor zamanınıza yanındaysa, yani yanınızdaysa, yani bunlar çok kıymetli bence. E, o tamamlanma hissinin bence olması lazım. O tamamlanma değil de sanki bir ilişkinin içinde var ile yok, hayatınızda var ile yok, e, sürekli bir kıyı köşe e, davranılacak durumlarda bence güzelce kararlar vermek, acıdan korkmadan kararlar vermek, kaybetmekten korkmadan kararlar vermek bence kıymetli. Bu konularda biraz beni sert mizaçlı bulabiliyorlar. Belki şimdi ben konuşunca siz de bulabilirsiniz ama aşk, sevgi her zaman hissedilmez diyebilirsiniz bana. Tabii ki de hissedilmez. Tabii ki de çok kıymetli. Ama size güzel şifalar, güzellikler veriyorsa, yani bir ilişki size destekse, köstek değilse gerçekten kıymetli. Onu her zaman destekliyorum zaten. Olabilir. Karşındaki insan hayatıyla alakalı problemli olur. Psikolojisine yansır. İnsan psikolojisi katman katman neyi niçin yaptığının bir sebebi ortaya çıkıyor. O sabrı, o zamanı tabii ki karşımızdaki insana vereceğiz. Ama bazı şeylerde böyle kabak gibi derler ya, ortada olduğu, sizin gerçekten zamanınızı çaldığı, sizi gerçekten oyaladığı ya da kaç defa yalanı ortaya çıktığı ya da kaç defa size haksızlık yaptığı bariz ortadayken daha ben ne kadar karşımdaki insanı ya da bu ilişkiyi iyileştireceğim diye kendinizi neden hani paralayasınız ki? Ben bu konularda gerçeklik konusunda bir gerçek vardır. Üstünü bir şekilde o sevgi kapatıyordur. O sevgi kapattıkça mücadele ediyorsunuzdur. Mücadele ettikçe hastalanıyorsunuzdur. Evet, tamam. Sonra sizi kim iyileştirecek? Hadi o kişi bir şekilde hayatında problem var. Siz, siz ne olacaksınız? O sevginin verdiği sabırla tamam bir yere kadar sabredin. Yani anlatabiliyorum değil mi? Çünkü Ee, sizin e, gördüğünüzü görmeme gibi durumlarınız var ise bu konularda evet karar vermek için kendi köşenize çekilip sessizde kalıp kendinizin, şu meditasyon kartı için söylüyorum, kendinizin kıymetini bilmek, iç dünyanıza dönmek bence kıymetli. Bayağı kıymetli yani. Bayağı bayağı kıymetli. Böyle iki destemiz de böyle. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, daha benden başka tarot konuları, videoları istiyorsanız lütfen videomun altına yazın. Bir önceki videom için yaptığınız yorumlara çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yalnız bırakmıyorsunuz beni. Ben de o yorumları gördükçe zaten bu videoları kalben, yürekten hislerimi ortaya koyarak bakıyorum. Var olun. Kendinize çok iyi bakın. Ee, güzel günler diliyorum size. Belki akşam dinleyeceksiniz, belki gündüz izleyeceksiniz. O yüzden güzel günler diliyorum size. Hoşça kalın.